Christian Horner, Red Bull Formula bir takımı kuruldu kurulalı bu takımın başında olan isimdi. Ve arkasında altı markalar şampiyonluğu ve sekiz takımlar şampiyonluğu bırakarak gönderildi. İşte bugün Formula bir gündemine düşen bu çarpıcı haberle şaşırdık ve artık bundan sonra ne olacak diye düşünmeye başladık. Tabii ki Christian Horner'ın son zamanlarda adı çeşitli tartışmalar ve iddialarla anılıyordu. Ancak gönderilmesindeki tek etken bu mu? Hadi gelin buna birlikte bakalım. Öncelikle Horner'ın yönetimindeki Red Bull Formula bir takımı iki tane muazzam zirve dönemi yaşadı. Bu iki zirve dönemden birincisi Red Bull Formula bir takımının Sebastian Vettel'le iki bin on ile iki bin on üç yılları arasında dört yıl boyunca kesintisiz hem pilotlar şampiyonluğunu alması hem de markalar şampiyonluğunu almasıydı. İkinci zirve dönemi ise Max Verstappen'le iki bin yirmi bir ile yirmi dört yılları arasında Verstappen'in dört kere şampiyon olması ve Red Bull'un iki kere markalar şampiyonluğunu almasıydı. Bu iki zirve dönemi Horner'ın aslında takımı ne kadar iyi idare ettiğinin bir göstergesi zaten. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Horner'ın gönderilmesindeki tek etken başarısızlık değil. dört tane büyük etken olay vardı bence. Şimdi gelin onlara bakalım. Uygunsuz davranış iddiaları. Son bir buçuk yılda Christian Horner hem pist içinde hem pist dışında bayağı sıkıntılı zamanlar geçirdi. Şubat iki bin yirmi dörtte Horner'ın Red Bull içindeki bir kadın çalışma arkadaşı ona karşı uygunsuz davranışlar suçlamasında bulundu. O dönemki çıkan haberleri hepimiz hatırlıyoruzdur. Sonrasında Red Bull şirketi bu iddiaları araştırmak için bağımsız bir araştırma ekibi kurdu. Bu soruşturmalar sonucunda iddiaların asılsız olduğunu ve hiçbir kanıt bulunamadığı doğrulanmıştı. O zaman Horner aklanmıştı ama ne kadar aklanmıştı. İkinci olay, Horner'ın Red Bull içi desteğini kaybetmesi. Red Bull markası içerisindeki bu bölünmüş sahiplik durumu aslında Horner'ın gönderilmesindeki diğer bir etken. Şöyle açıklayayım, Red Bull şirketinin yüzde kırk dokuzu Red Bull'un kurucusu Dietrich Mateschitz'in oğlu Mark Mateschitz'e ait. Geriye kalan yüzde elli birlik bölümü ise Christian Horner'ın müttefiki Taylandlı Chalerm Yoovidya'ya ait. Bu Taylandlı abimiz Horner'ı her durumda marka içerisinde destekliyordu. Ancak son zamanlarda bu Taylandlı Horner'a olan desteğini bir anda kesti. Üçüncü olay, Jos Verstappen'in etkisi. Formula bir takip eden herkes bunu bilir ki Christian Horner'la Max Verstappen'ın babası Jos Verstappen arasında sıkıntılı bir ilişki oldu her zaman. Şubat iki bin yirmi dörtteki olaylardan sonra Jos Verstappen, Christian Horner'ın acilen görevden alınmasının yapılacak en iyi şey olacağını da söylemişti. Hatta Jos Verstappen, Horner takımın başında kalmaya devam ederse takımda parçalanmalar olacağını da iddia etmişti. Dördüncü olay, takım içi dağılma. Horner ve Red Bull bu kadar sıkıntılı süreçlerin içindeyken bir de efsanevi tasarımcı Adrian Newey'i Aston Martin'e kaptırmışlardı. Ve takım içindeki birçok önemli isim başka takımlara transfer oluyordu. Tüm bunlar arasında Red Bull Formula bir takımı iki bin yirmi altı için bir motor üretmeye çalışıyor biliyorsunuz. Tüm bu olanlar ve bu üretim süreci takım içi mutsuzluğu artırmıştı. Yani bahsettiğim bu dört etmeni toplayıp bir çıkarım yapınca aslında Horner'ın Red Bull'dan gönderilmesi çok da beklenmedik bir durum değil. Gelelim diğer bir olaya. Biliyorsunuz ki Max Verstappen'in adı uzunca bir süredir Mercedes'le anılıyordu. Hatta ben de Mercedes'e gitmesi taraftarıydım. Şimdi Red Bull Horner'ı gönderdi. Peki Verstappen ne yapacak? Birazcık buna değinelim.
Red Bull içindeki karmaşık atmosfer, otomobilin zaman zaman performans bakımından gösterdiği dalgalanmalar ve iki bin yirmi altı motor regülasyonlarının getirdiği belirsizlik Max Verstappen'in kafasını çok kurcalıyordu bence. Ve bu da Mercedes'e geçme ihtimalini ciddi şekilde artırıyordu. Hatta Verstappen'in sözleşmesindeki bu performanstan dolayı sözleşmeyi feshedebilme maddesi de hepimizin bildiği bir şeydi. Yani tüm bu olanlar Verstappen gibi dört kez dünya şampiyonu olmuş bir pilotun Red Bull'da kalmaması için gerekli nedenlerdi. Ancak biliyorsunuz ki bu zamana kadar Max Verstappen tek başına karar vermiyordu. Onu her zaman babası destekliyordu. Yani Jos Verstappen. Şimdi Jos Verstappen'in istemediği adam takımdan gönderildi ve bu durum Max'ın Red Bull'da kalma ihtimalini biraz artırıyor. Hala aynı şeyi söyleyeceğim. Bence Verstappen Mercedes'e geçmeli. Çünkü Red Bull'da zaten dört kere kendini ispatladı. Başka takım kültüründe neler yapabileceğini izlemek istiyorum. Siz de görüşlerinizi yorumlara yazın. Bu konuyu konuşalım. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşürüz.